Sevgili arkadaşlarım, bugün 20 Aralık 2022 günlerden salı. Şu anda Adana'da Merkez Park'ta yağmurdan sonraki son durum ve karşıda da gökkuşağı mevcut. Gelen ses de İncirlik Hava Üssü'nden. Evet, hoş geldiniz Duran abicim ve Birsen ablacığım.
Hoş bulduk.
Nasılsınız, iyisiniz?
Bizi davet ettiniz, geldik. Ne kadar güzel bir şey.
Valla güzeldi hava, güneşliydi.
Güzel, güzel de hava. Hava da çok. Bak şuradaki çiçeklerin rengi falan ne kadar güzel.
Aynen, aynen. Valla geldiğiniz için çok çok iyi oldu. Bizim için de vesile oldu.
Biz de çok memnun olduk.
Bugünkü günümüzü de söyleyelim. 25 Aralık değil mi? 25 Aralık 2022 günlerden pazar. Haftaya da bugün 1 Ocak oluyor herhalde değil mi? Pazar günü 1 Ocak oluyor. 2023 1 Ocak olacak haftaya.
Hayırlısı. Hayırlarla inşallah.
Valla işte onu diyeceğiz. Yaşadığımız günlerin kıymetini, nefes aldığımız anı yaşayacağız.
İnşallah, inşallah. İnşallah.
Şöyle bir çekeyim ben de. Ayfer Hanım da çekeyim.
Bu hanımefendiyi de alalım.
Tabii.
Bakayım ayın kaçına girdi? Evet. Ayın kaçı? Bak. Cumartesi, pazar günü diyor.
1 Ocak Pazar günü.
Pazar çiçekleri de çek.
1 Ocak Pazar günü. 1 Ocak Pazar günü 2023 haftaya.
Allah sağlıklı yaşlar.
Evet şefim selamlar. O tarafta bayağı video hatıralarımız var. Burada da hatıra yapalım değil mi? Ki bugün günlerden 25 Aralık 2022, 2022 günlerden pazar.
25.
Haftaya pazar günü de 2023 yılbaşı.
Yılbaşı.
Evet.
Aynen öyle. Haftaya salı.
Ama mühim olan ömrümüzü iyi şekilde değerlendirmemiz. Çünkü eninde sonunda herkes öteki tarafa gidecek. Tahtalı köye.
Tabii son nokta orası.
Tahtalı köye gidecek. Peki ben şöyle bir tarayıp tekrar... Buranın adı Açina Gondol mu?
Açın abi.
Açina Gondol. Tamam. Benim arkadaşlarım İstanbul'dan falan gelince ben hep oraya getiriyorum.
Ya şimdi orada bizim orası.
Şimdi buraya geleceğiz. Buraya geleceğiz şimdi.
Tamam. Gel bizim kahvaltımız güzel.
Tamam, tamam, tamam.
Kahvaltıya bekleriz.
İnşallah.
Masası da var. Çalışma masası oluyor işte. İşte oturuyoruz işte. Hemen sütlü kahveyi koyuyor. Bizde de
Evet sevgili arkadaşlarım. 2023 yeni yıla bir haftamız kaldı. Şu anda da Adana'da Seyhan Nehri kıyısındaki Açina Gondol denilen bir kafedeyiz.
Babaanne gelmiş ona bak. Anneanne. Dönerim dedim. Ama döndüm ama orada bir tek oraya var, oraya bir sürtünme. Geri dönsem daha çok sürtecek. Daha kötü. Bir ileri geri iki değil yürüsem. Ama sihirli.
Ha,
Hayırlı uğurlu olsun, iyi günlerde kullanmak nasip etsin.
Teşekkür ederim. Yılbaşı hediyemi beğendiniz mi?
Beğendik efendim, beğendik. Hayırlı uğurlu olsun, iyi günlerde kullanmak nasip etsin. 2023 inşallah hepimize sağlıklı, huzurlu, mutlu bir yıl olur.
Ay inşallah, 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 İnşallah ablam, inşallah.
Hepimize Duran abi. Yani en önemli şey burada benim bildiğim Duran abi sağlık, sağlık, sağlık.
Sağlıktan başka hiçbir şeyin önemi yok. Sağlığımız yerinde olsun yeter.
Aynen.
Huzur, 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 mutluluk, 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 mutluluk.
Aynen.
Seni her yerde söylüyor Duran abi.
Zaten o mutluluğun içine para da var, fasulye de var, merak etme. Evet Ayfer Hanım siz?
Her şeyi söylüyor.
Ben de şey diyorum. Sağlık, huzur, bolluk, bereket.
Aynen, aynen, aynen. Aynen, aynen ben de öyle diyorum. Şu 2023 yılı için mesajımızı verelim arkadaşlarımıza. İnşallah hepimiz için sağlıklı, huzurlu, mutlu bir yıl olur bu 2023.
Bir dakika bitirmeyelim.
Birsen ablamı inşallah Birsen ablam gönlüne göre bol bol gezer, tozar.
Hayır hayır, gezmek tozmak değil, sağlık ve huzur istiyorum. Bir de ben şunu tekrar etmek istiyorum, hani kayıtlara geçsin diye.
Öyle mi? Geçsin tabii.
Hani sizinle konuştuğumuz bir konu vardı ya. Şimdi 11 Ocak'ta da şeymiş, evlilik yıl dönümüymüş.
Evlenme yıl dönümü.
Hani birlikte hazırladığımız kutlamayı artık bilahare konuşuruz. Hediyeyi de beraber seçelim. Lütfen benden habersiz olmasın.
Diyorsunuz.
Teşekkür ederim.
Bir şey değil efendim, bir şey değil.
Sonuçlarına katlanırsınız.
Şu maaşlara hayırlısıyla bir zam gelsin de.
Yok. Hayır efendim. Ağanın eli tutulur mu?
Hiç. Hiç.
He? Tamam.
Arkadan.
Ayfer Hanım,
Duydunuz zilin sesini.
zilin sesini duydum da <laughs> şey başladı.
Benim lafım üzerine laf söyleyemem.
Ne?